Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bugün uğraşmadan ve %100 güvenilir bir şekilde Instagram'da 1 dakika gibi bir sürede 5000 takipçiye nasıl ulaşabilirsiniz, bunu göstermek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi 10.000 tane takipçim mevcut. Mutlaka video sonuna kadar izleyiniz. Kanıtlı bir şekilde 5000 takipçiyi atacağım. İsterseniz fazla uzatmadan hemen nasıl yapıldığını göstereyim. Açıklama kısmına storymedia.com sitesinin linkini bırakacağım. Bu site sayesinde gerçekten uğraşmadan ve %100 güvenilir bir şekilde instagram hesabımızın bütün etkileşimlerinizi atabilirsiniz. İster takipçi olsun, ister beğeni olsun, ister yorum. Şimdi siteye geldikten sonra ilk önce kaydolmamız gerekiyor. Kaydol kısmına tıklayacağız. Daha sonra buradaki boş alanları doldurabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kullanıcı adı, email yazacağız. Burada kesinlikle Instagram hesabımızın bilgilerini buraya hiç girmeye gerek yok. Dediğim gibi site güvenilir. Ben daha önce kaydolmuştum. Hemen buradan girişimi sağlayayım. Evet, siteye kaydolup giriş yaptıktan sonra buradan ilk önce kategori kısmına tıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi birçok hizmetler mevcut. Instagram takipçi bot ya da Türk organik, yabancı, hangisine ihtiyacınız varsa seçebilirsiniz. Burada Instagram beğeni, izlenme, yorum gibi, dediğim gibi bu arada sadece Instagram uygulaması için değil, TikTok, YouTube gibi hangisine isterseniz seçebilirsiniz. Ben buradan tabii ki de Instagram takipçi Türk organik kategorisini seçeceğim. Daha sonra bir aşağıda servis kısmı var. Servis kısmına tıklayarak buradan kalitesini seçebilirsiniz. %70'ini Türk istiyorsanız ilk servis seçebilirsiniz. Yine hangisini tercih ederseniz onu seçeceksiniz. Mesela diyelim ben %90'ını Türk istiyorum. Daha sonra son olarak sadece kullanıcı adı yazacağız. Yani şifreye falan gerek yok. Sol üst köşedeki adı yazmamız gerekiyor. Hemen yazalım. Miktar kısmına ne kadar takipçi istiyorsak yazabiliriz. Mesela diyelim ben 5000 tane istiyorum. Ve gördüğünüz gibi 5000 takipçi, %90'ı Türk, 96 TL ücretli bir şekilde arttıracağız. Bu siteyi sizlere önermemin amacı gerçekten çok ucuz olması ve %100 güvenli olması. Şimdi buradan sipariş vermemiz yeterli. Sadece bu kadar. Tabii ondan önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Sol üst köşedeki 300'e tıklarsanız benim şu an 5 TL bakiyem mevcut. Ben de şu an 30 TL bakiye ekleme işlemi yapacağım. Buradan bakiye ekle kısmına tıklayacağız. Yüklenecek tutarı ne kadar istiyorsak girebiliriz. Mesela diyelim ben 30 TL ekleyeceğim. Buradan ödeme yap kısmına tıklayacağız. Evet, buradan %100 güvenilir bir şekilde PayTR aracıyla bakiye ekleme işlemi girebiliriz. Ben şu an burayı kesmem gerekiyor. Evet, bakiye ekleme işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi anlık bir şekilde bakiye yansıdı. Hemen buradan siparişimi vereyim. Takipçinin geldiğini siz de görünüz. Evet, buradan sipariş ver kısmına tıkladım ve siparişimiz alındı. Sadece bu kadar. Şimdi yaklaşık 5 dakika içinde gelmeye başlayacak. Bu arada şu açıklama kısmını mutlaka okuyunuz. Okumadan sipariş vermeyiniz. Ne zaman gelir, link kısmına ne yazacaksınız gibi burada önemli bilgiler yazıyor. Burada kesinlikle profiliniz gizli olmayacak. Eğer hesabınız gizliyse tabii ki de takipçiler gelmez. Evet, yaklaşık 2 dakika bekledik. Hemen bakalım takipçilerimiz gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi takipçiler gelmiş bulunmakta. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.